Hepinize selamlar dostlar, ben Ege. Evet dostlar, bugün gördüğünüz gibi CraftRise'deyiz arkadaşlar. Bugün CraftRise'da Arena PvP'de adamları kanser edeceğiz. Peki nasıl? Evet, bugün yani bir Fortnite oyuncusu. Ben Fortnite oynamıyorum gerçi. Ama hani Fortnite'da gördüğünüz gibi adamlar yani böyle Allah ne verse build falan yapıyor, yukarı çıkıyor. Aynı şeyleri Fortnite oynar gibi Minecraft yapacağız. Hadi arkadaşlar, o zaman videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Minecraft'ta karşınızdayım. Şöyle bir as yazalım. Yazamadım. Spamdan yemişim. Tamam. Evet arkadaşlar, videoyu 2 dakikalığına bölüyorum. Şu an Discord'umda aktif olarak 2 kişiye 10 derece çekilişi var. Aşağıdan Discord sunucuma gelip çekilişlere katılabilirsiniz. Discord'dan bana ulaşmanız yeterli katılmak için. O zaman let's go. Şimdi bir tane bir gap yiyelim artık. Şöyle biraz kanserleyeceğiz arkadaşlar arkadaşı. Yapacak bir şeyimiz yok. Aynı şekilde bize geldiği zaman blokla falan <laughs> build yapacağım artık. Bakalım nasıl olacak artık. Bu arada bu içerik Türkiye'de ben görmedim. O yüzden bir de çekesim de geldi. Adam bizden kanser çıktı bu arada ya. Şimdi kanka sen oradan aşağı iner misin? Kanserleme. Evet. Za. <laughs> Benim yapmam lazım bunu bu arada. Okum da yok ki. İn lan. Allah. CPS limitini açtım. Kaç geliyor. Kaç. Oha. Oradan nasıl vuruyorsun lan? Blok bitti. <laughs> Abi blokçundan bittiyse biz ne yapacağız? Okum da yok ki benim. Oho, öldüm abi. Ops. Bu arada arkadaşlar şu an basamıyorum mouse'a. Yani normalde olsa ışıtır yapacağım da adama. Yapamıyorum ki. Oğlum Allah'tan bir lav alayım dedim ha. Bunu da kapatacak bir şeyim yok. Aldırtmayacağım lan sana bunu. Ana sıçtık. Sıçtık sıçtık. Oğlum bu benden kanser çıktı lan.
Abi gel, kaçma. Gel. Oğlum bir de tutturabilsem var ya. Aa. Evet, ilk partımızı güzel bir şekilde kazandık. Hadi arkadaşlar o zaman ikinci partımıza geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci partla karşınızdayım ve gene aynı arkadaş geldi. Sebebimizden arkadaşlar belli, yani sabahın körünü çekiyorum ben şu an 5.55 geçiyor. Bu arada çok iyi rakam değil mi abi? Şimdi bir build yarışı gireyim dedim. Öbürküsünde yani bayağı blok blok her şey bitti abi. Bunda biraz daha fazla olanlara böyle bir şey yapayım dedim. Abi adam da yapıyor. Bak CPS limitini açıyorum ki yapamıyorum. Keşke bunu sonucu da yapsaydım bu arada. Arkadaşlar bunun farklı versiyonlarını da yapabilirim. Yani ne olabilir? Ne olabilir? Şu an düşünüyorum, oyun düşünüyorum. Ne olabilir? Ne var ki oyunu? <laughs> Aklıma şu an oyun gelmiyor. Bu arada arkadaşlar yeni bir Discord sunucusu açtım. Oraya gelirseniz sevinirim. Açıklama kısmında Discord linkini bulabilirsiniz. Bu adama bir dalalım artık abi. Oğlum. Bak var ya oynayamıyorum da. Lagım da var. Abo. Öldüm ben var ya şu an. Adam niye kaçtı? Hop, ölüyorum sanırım. Hop hop gelmiyor lan. Kestim. <laughs> Neyse o zaman bir son part daha geçelim ya. O zaman let's go. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi son partla karşınızdayım ve gene aynı arkadaş geldi. Ne yazacaksın acaba? Evet. Yakıyor ya, abartma lan. <laughs> Şuradan bir abi, şuradan bir Brezilyalı bir iş yapalım. Onunla da bak Brezilya bir iş değil abi. O Brezilyalı bir iştir lütfen yani.
Deep when you
Allah kahretsin, kaçırdım. <laughs> Kaçırmak istemiyordum ben onu. Hop, şöyle bir atalım bir daha. Hop. Sıkamıyorum lan. Allah kahretsin. Kolum yok. Kolum yok vallahi, kolum yok.
Kolum yok, kolum yok, kolum yok.
<laughs> O kaldı mı kalmış iyi. Oğlum var ya, aslında bu Fortnite'da oynadıklarınız gibi, Fortnite oynandığı gibi var ya, oynasanız ne oynanır ha. Oğlum ben bu arada bu adamdan niye rekliyorum şu an? Allah Allah, vallahi olta kullanmadan bana vuruyor. Oğlum olta kullansana lan. Manyak mıdır nedir, olta kullanmıyor. Yani oradan vurmayı mı düşünüyorsun? Zın. Zın lan. Lan. Ha, iyi tuttu. <laughs> Yani bak aslında böyle koyacağım blok da. Hop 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 hop. Hu. Zın kafaya vurdum abi. Ya bu adam da her el sonunda da helal yazıyor ya. Neyse arkadaşlar, o zaman bir videonun daha burada sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Yani çok şey yapamadım ama yani anlayacağınız basit şeyler. Neyse arkadaşlar, o zaman böyle de videoların devamı için sizlerden güzel bir like bekliyorum. Arkadaşlar o zaman bu videonun burada sonuna geldik. Hoşçakalın. Çok çok iyi bakın. Bay bay.
Tarçın'ın arkadaşları Gülçin, Nurçin ve Yalçın'ı ister misin tanımayı Kakuleyi Tarçın'ı? Elma onlara gelince, çocuklar sevinince Tarçın sana gülümser, ne bilmek istersin der. Bir tohum filizlenir ve serpilir, çiçek açar, sırlar açığa çıkar ve meraklı.